Çok uzun zaman sonra YouTube'a video çekmek için kendimi epey istekli hissediyorum. Dün de korktuğunuz besinleri sormuştum. Sanırım birkaç gün bugün ne yediğimi birleştiririm. Ve o kadar çok korktuğunuz besin var ki şu an dolabı açıp tabağıma ne koysam zaten birilerine hitap ediyor olacağım. Uyku şeyliği var ama olsun. Uyandım, dişlerimi fırçaladım, biraz su içtim. Aslında korktuğunuz besinlere bakıp kendime bir menü planlayabilirim. Şu an canım her şeyi istiyor, karnım aç. Tatlı bir yulaf lapası da olur. Günün devamı nasıl devam edecek bilmiyorum. Biraz anneme bağlıyım şu an. Tuzlu böyle yumurtalı bir kahvaltı da olur. Onu öğlene de ayırabilirim. Buradaki sivilcelerime iyi bakamadım. Düşünüyorum. Kamerayı yadırgadım bu arada. Kahvaltıda ne yesek? Kahvaltı için notlarımı aldım. Favori korkulu besinimiz tabii ki de tahmin etmek çok zor değil. Kahvaltıda en çok neyden korkulur? Yaktım ama. Beyaz ekmek. Beyaz ekmekten korkulmasının ana sebebi bence zayıflama diyetlerinde hiçbir şekilde beyaz ekmeğe yerin olmaması ve yıllarca diyet yapan insanlara sorun, beyaz ekmeğin daha kalorili olduğunu düşünürler. Şimdi şimdi başladılar. İkisi de aynı kalori ama biz glisemik yükü fazla olduğu için beyaz ekmeği önermiyoruz diye. Çok bir problem değil. Kahvaltıda 2-3 dilim ekmek yiyorsunuz. Ve hani aralarında dağlar kadar fark yok. Evet, tam buğday unundan, buğday tanesinin tamamından yapılmış undan yapılan ekmeği tercih etmek iyi, hoş, çünkü daha besleyici. En azından birazcık posa alımınızı destekliyorsunuz. B1 tiamin dediğimiz vitaminden daha iyi faydalanabiliyorsunuz. Bunların her biri güzel ve olumlu şeyler. Ben de bu yüzden genel olarak ekmeklerimi çeşitlendiriyorum ve tam buğday unu, çavdar ekmeği, kepekli ekmek gibi gibi ekmekler tüketiyorum. Ama bugün de öyle denk geldi ki evde ekmek kalmamış. Yani evdeki tek ekmek bu. Bazen de tek seçenek börek ya da poğaça olabilir. Ve bir tahıl grubu yemeden tokluğunuzu güzelce hissedemiyor olabilirsiniz. Yani karnınız doymuyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu da normal. Bir alışkanlık da olabilir. Korkulu besinler arasında yumurta yoktu, şaşırdım. Benim çok çok korktuğum bir besindi kolesterol içeriğinden dolayı. O daha böyle sağlıklı beslenme takıntısına giderken, yoksa kalorisine oranla çok fazla protein ve çok iyi tokluk sağlıyor. Onda sıkıntı yok. O yüzden seviliyor genelde. Şimdi benim tabağımda aslında iki tane korkulu besin var. Peynir ve beyaz ekmek. Tabii kimse domates, salatalıktan, sebzeden korkmamış ama burada yağlı, zeytinyağının üzerine gezdirildiği bir sebze tabağı var. Ben buna ekmek banacağım. Ve de fıstık ezmem var.
Bu size sağlıksız bir tabak geliyor gibi olabilir. Birazcık üzerine konuşalım. Her öğünde bir miktar karbonhidrat, protein ve yağ almamız iyidir. Olabildiğince dengeli ve besleyici bir diyete sahip olmamız için. Ben burada karbonhidrat kaynağı olarak ekmek, meyvenin yanında biraz da sebze tüketeceğim. Ve meyve ve sebze ile de lif alımımı sağlamış olacağım. Glisemik indeksten korkan ve insülin direncine sahip olan insanlar var. Ekmek ve meyve tüketirken yanında yeterince zeytinyağı, peynir, yumurta ve fıstık ezmesi tüketirsem zaten kan şekerim aniden yükselemez. Çünkü yağ sindirme, protein ve yağ sindirimi epey uzatacak. Yani sadece ekmek ve meyve yersem bu kahvaltıda evet kan şekerim bir anda yükselir. Yeterince enerjiyi de almam pek kolay değil. Ve de kan şekerinde dalgalanmalar yaşarım. Kaliteli ve uzun süreli bir tokluk sağlayamam. Bu arada fıstık ezmesi de korkulan besinlerden de ama ben burada fıstık ezmesini kahvaltımı daha besleyici, daha çeşitli ve daha tırnak içerisinde sağlıklı yapmak için ekledim. Bu arada bu da epey az kalmış ama neyse, stoklar yenilenir. Şimdi acıktım ve kahvaltımı afiyetle yiyeceğim. Yağdan çok fazla korkan var. Ben o kadar düşük yağlı bitkisel beslenmeye çalışırdım ki. Hani nohutu yağsız yerdim, pirinci yağsız yerdim, sebze sotelerdim, suyla sotelerdim. Hiç yağ kullanmazdım ve böyle çok fazla vegan görüyorum. Bir noktada anlayabiliyorum ama bu kadar korku ve bu kadar çabaya, efora gerek yok sağlıklı olabilmek için. Yedikçe bahsedeceğim, yedikçe bahsedeceğim ama sıvı yağ, sıvı yağlı domates korkmanız gereken bir şey değil. O sıvı yağ yediniz diye boşuna kalori almış olmuyorsunuz. Zeytinyağının birçok faydasından yararlanabilirsiniz ki çiğ tüketiyorum zeytinyağını. Onun dışında boş bir yere gitmiyor ki, yine benim mideme ve bağırsaklarıma inecek ve tokluk sürem uzayacak. Belki 3,5 saat tok durabilecekken zeytinyağı ve fıstık ezmesi olmadan 5 saat boyunca hiç yemek düşünmeden muhteşem bir tokluk yakalayacağım. Niye bunu artık sürekli elimizde itiyoruz? Yani evet, bunlar yoğun kalorili yiyecekler. Düşük hacimde fazlaca enerji içeriyorlar da boşa gitmiyor. Artık ağzım sulandı. Kahvaltıda çok lezzetli bir çilek reçeli yemiştim. Bugün canım gerçekten istemiyor. Yani ağzımda çilek reçelini hayal ettiğimde heyecanlanmıyorum ama yeriz bir gün muhtemelen. Yani bir dahaki videoda yeriz, bir şekilde yeriz, bilmiyorum. Canım çeker yani, reçel severim ben peynirle falan. Ve fıstık ezmesiyle. Şimdi tatlı faslım.
Şeftalinin diğer yarısını da yiyeceğim. Yeme bozukluğunu aktif olarak yaşadığım dönem böyle rahatça ve keyifli bir şekilde, verimli bir şekilde dizi film izleyememek çok canımı sıkardı. Çünkü sürekli bir açlık modundaydım. Daha az yemek, daha az yemek, daha az, daha az. Bunun peşindeydim ve açken yemek düşünürsünüz ve bedene takıntılıysanız karakterlerin bedenlerinin görünüşüne odaklanırsınız dizinin içeriğindense. Çok yorgunum ya. Tipime bak. Saatlerdir domates doğruyorum. Böyle bir şeyden haberim yoktu yani. Bir anda babam aldı ve annemle doğramaya başladık. Ve çok sıcaktı. Kapalı böyle üstü kapalı bir yerde. Gerçekten çok yoruldum. Bu elim uyuştu domates doğramaktan ve buruştu. Kendi domates sosumuzu, ketçapımızı, salçamızı yazdan yapıyoruz yani. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Oh! Çok yorulmuşum. Şimdi size değişik bir mesela sezgisel yeme deneyiminden bahsedeceğim. Hem de şerbetli tatlı üzerinden gideceğiz. Korkulu besin ya. Ha bu arada öğlen ne yedik biliyor musunuz? Lokma hayırı varmış köyde. Bu böyle İzmir'in lokması değil. Manisa'da genelde daha tuzlu halkalar şeklinde yapılıyor. Yanında da peynir, reçel falan yeniyor. Ben ondan bol bol yedim ve iyi ki yağlı bir şeymiş. Yoksa beni bu zamana kadar hayatta tok tutmazdı. Bol bol karpuz yedim ve de yanında lor peyniri yiyebildim. Galiba bir tane de zeytin yedim. Galiba değil, evet yedim. <laughs> Aslında bayağı korkulu besinlerde yazılan bir şeydi. Hamur kızartması, hamur işi şeyler falan. Yemiş oldum ama böyle çok besleyici bir şekilde yiyemedim ama o an yine buna erişimim vardı yani. Ne yapabilirim ki? Bir yanda depodan eve gelip tavuk ızgara falan yapıp yanına protein mi ekleyebilirim? Hayır. Ben de keyfine vardım ve karnım gerçekten doyasıya kadar yedim. Çünkü olması gereken budur. Bu aralar çok tepki alıyorum ne yediklerimi paylaştığım için. Önceden hiç rafine şeker yemediğim günler, haftalar olurdu. Evet, ama şu an canım isteyince yiyorum, ikram edince yiyorum. Bence rafine şeker tüketimim fazla falan değil bu arada. Bence de değil yani, orta düzeyde diyebiliriz. Ya da şöyle diyeyim, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisini pek geçtiğim söylenemez. Bu böyle gidip de Dünya Sağlık Örgütü 20 gram, 50 gram öneriyor. Ben de o kadar yiyeyim falan değil de yani 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. 3 yıl okuduk beslenme diyetetik yani. Az önce biri şöyle bir yorum atmış mesela. Sen bu yediklerine kilo almıyor musun? Kalkıp da hayır kilo almıyorum. Hatta son ayda şu kadar şu kadar kilo vermişim. Beklediğimin çok çok ötesinde kilo vermişim falan yazmıyorum. Çünkü bu sefer de şey olacak. Sezgisel yemeği kilo verme amaçlı pazarlıyormuşum gibi. Bakın ben böyle yiyerek kilo verebiliyorum. Siz de verebilirsiniz. Demek gibi. Tamamen beklediğimin dışında bir yan etki olarak kilo vermiştim. Çünkü çok fazla hareket ettiğim bir ayı geride bırakmıştım. Artık hareket etmekten yorulup uyumuyordum, bayılıyordum böyle yani.
Ve sezgisel yeme sürecinde kilo aldığım da oldu. Haftalarca gıdım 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 kilo aldığım da oldu. Ya da bir anda işte kilo verdim. Daha çok kilomu korudum ama bunu biliyorum. Çok uzun vadede kilo kaybetmiştim. Sayı vererek anlatırım da benim için hiç problem değil de. Birazcık sizi düşünüyorum diyelim. <sighs> Dedim ki niye soruyorsunuz yani bunları yiyerek kilo mu alıyorsun, kilo mu veriyorsun? Ben oraya koca bir sayfa açıklama yapmışım. Orada kilomla ilgili, kaloriyle ilgili hiçbir şey yok. Daha çok ne hissediyorum, ne hissedince nasıl yiyorum, hangi besinlere erişimim vardı, ne yaptım yani sezgisel yiyebilmek için, bedenimi dinleyebilmek için neler yaptığımdan bahsediyorum. Hani şey demiyorum, bunları yedim haftaya şu kiloyu göreceğim ve şu kadar kalori aldım, bu kadar açık bıraktım falan demiyorum. Sizin için ne anlam ifade ediyor diyorum, yediklerimden kilo almam veya vermem ne değişecek yani? Ben bu gönderiyi paylaşmışım, sen alacağını al, değil mi? Diyor ki ben sizi kilo vermek için takip ediyordum da o yüzden. Bir, birini kilo vermek için takip ediyorsan o kişinin de kilo veriyor olması gerekmez. Ben zaten beslenme uzmanı adayıysam ve ağırlık yönetimi çalışacaksam, ki çalışmayacağım. Ağırlık yönetimi çalışacaksam kilo alıyor olabilirim. Atıyorum spor yapıyorumdur ve kilo almayı hedefliyorumdur. Ya kilo almayı hedefliyorumdur ya. Sen beni yine kilo vermek için takip edersin. Ben günde 2500 kalori alıyorumdur, 3000, 3500 kalori alıyorumdur ve düzenli olarak kilo kazanmaya çalışıyorumdur. Sen yine beni kilo vermek için takip ediyor olabilirsin. Yani niye benim kilo alıyor olmam senin takip etmeni engelliyor? Çünkü kilo alıyor olmaya çok önyargılıyız. Kabul etmiyoruz böyle bir şey. Lan size ne? İstersem kilo alırım. Yani ben ağırlık yönetimi çalışan bir diyetisyen olsam da giderim kilo alırım. Millete kilo verdiririm tırnak içerisinde. Sinirim bozdu. Çok fazla böyle yorum alıyorum. Kilo alıyorsun. Bunları yersek kilo alırız. Ama bu yani ben böyle sağlıksız bir şeyi anlatıyormuşum gibi geliyor. Çünkü kilo almak %100 sağlıksız bir şey olduğu için o biraz sinirim bozdu bu ara. YouTube'u bu yüzden seviyorum. Bol bol konuşuyorum ve gerçekten de bol bol konuşmamı dinlemek için buraya geliyor insanlar. Instagram'dan da devam edeceğim bu paylaşımları bu arada. Yani şeker veya kızartma yediğimi niye saklayayım? Bu utanılması gereken bir şey değil. Bu herkesin yaptığı bir şey. Kimse ya yapmıyor. Çok çok küçük bir kısım yapmayıp sağlıklı bir kafa yapısıyla devam ediyor. Ya yapmıyor, zihinsel ve mental sağlığını kaybediyor. Sosyal sağlığını. Şimdi eve ben düşük bir kan şekeriyle geldim. Aslında şu an açım gerçekten. Önümde bir şey olsa seve seve, keyif ala ala yerim. Ve sizin de korkulu besinlerinizden biri şerbetli tatlıydı. Ve ben de muhallebili revani yapmıştım. Dolapta da ondan var. Birkaç gün önce yapmıştım ama canım istedi onu yemek. Canım o tatlıyı yemek istedi. Ama sonra dedim ki yani şu an gerçekten hani karpuz, lokma falan yedim ve kan şekerim birazcık düşük ve ben uzun süreli tok tutacak bir şey istiyorum. Hatta kendimi iyi hissedersem de şöyle güneş battıktan sonra bir egzersiz yapmak istiyorum. Şimdi tatlı yersem kan şekerim yükselecek ama yine acıkacağım. Egzersize hazır olmayacağım. En iyisi dedim, saat 6'ya geliyor. Ben kendime bir akşam yemeği hazırlıklarına başlayayım. Tavuk haşlamaya koydum. Birazdan pirinç yapacağım.
Böyle bir daha doyurucu bir şeyler yiyeyim ki tatlıyı istiyorsam akşam yiyeyim ya da yarın yiyeyim. Bu videoya devam edeyim eğer kalırsa ve canım hala isterse. Böyle yani hani sezgisel yerken canınız bir anda şerbetli tatlı çeker ve sonra bir an durup hem isteklerinizi hem de zihninizi masaya koyarsınız, tamam mı? Bir kar zarar tablosu yaparsınız. O an onu yemeye veya yememeye karar verebilirsiniz. Yeme konusunda ne kadar özgürseniz yememe ve reddetme konusunda da o kadar özgürsünüzdür bu yaklaşımda. Kilo almış da olabilirdim. Kilomu korumuş da olabilirdim. Ya da yazın bu hızlı bir şekilde verdiğim kiloyu kış başlangıcıyla birlikte geri kazanabilirim. O kilolara tekrar yerim var. Çünkü ben bedenimin her haliyle ona bakım verebilecek bir yetişkinim. İstersem 20 kilo alayım şu an. İstersem eski kiloma döneyim, 40-45 kilo alayım. Umurumda değil. Bu beden yine benim bedenim. Yine bakım görmeye ihtiyacı var. Yine açlığımı dinlerim. Beni de kilo vermek için takip etmeyin. Yani kilo verme isteğiniz varken beni takip edebilirsiniz. Ama kilo vermek için takip ederseniz zaten umduğunuzu bulamazsınız. Çünkü ben bu bağlamda tavsiyelerde bulunan bir hesap değilim. Sadece beslenme okuyorum. Ve beslenme okuyan herkes insanlara kilo verdirmek için tavsiyelerde bulunacak ya da her diyetisyen zayıflama diyeti yazacak diye bir kural yok. Çok konuştum ama sinirlenmiştim biraz. Tabağımın bir kısmına marul, domates ve rokadan oluşan bir salata yaptım. Ama soğan koymadım. Aslında soğanlı sarımsağın tadına bayılıyorum ama gerçekten yaz akşamlarında uyurken o kadar hararet yapıyorum ki, o kadar susuyorum ve midem de rahatsız oluyor. Buyurun size yine kalorinin asla odakta olmadığı besinlere ekleme ve çıkarma örnekleri. Bildiğin soğanı kısıtlıyorum yani kendimde. Onun üzerine şu an salatanın üzerine zeytinyağı, limon ve bir hazır salata sosu var Knorr'un. Ondan oluşan sostan gezdiriyorum. Baya güzel bu sos bence. Ve sebze yemeği de oldukça keyifli hale getiriyor. Oturup da yeşillik yemek keyifli olmayabilir. Çok normal. Şey yapın. Salata sosları deneyin. Yoğurtlu, tahinli, limonlu, zeytinyağlı, değişik baharatlar, portakal suyu. Şimdi gerçekten açım ama bir 10 dakika bekleyeceğim. Bir uzanacağım. Pirinç biraz kendini demlensin, biraz toplasın be. Yemeğimiz hazır. Şöyle. Şurada bir pirinç dağı var ve o yüzden <laughs> tavuk gözükmüyor. Altında da tavuk var. Karabiberli pirinç, zeytinyağlı salata ve kimyonlu kekikli tavuk. Yani bence bayağı iyi bir yemek. Lezzet açısından. Besleyici de epey iyi. Salataya yağ koymasam o kadar lezzetsiz bir tabak olur ki. Haşlama pirinç, haşlama tavuk, yeşillik. Ama yağ, o kadar yağ, ekşi baharat.
Biraz fazla doydum ama bunu istedim. İyi bir tokluk istedim. Çok iyi bir tokluk. Bugün en tatmin olduğum öğünümdü. Ve şimdiden baş ağrımın geçmeye başladığını hissediyorum. Sanırım yoğun açlık ve susuzluk başımı ağrıttı. Şimdi birazcık dinlenme moduna geçip sonra kendimi iyi hissedersem akşama doğru bir egzersiz ve duşla böyle günü mis gibi kapatırız. O kadar çok konuşulması gereken şey var ki. Bazen böyle bu yüzden YouTube'u hani her şeyi anlatamayacağım için yarım kalacakmış gibi geliyor. Diyorum ki mezun olayım ve insanlara bireysel danışmanlık hizmeti vereyim. O zaman her şeyi konuşurum. Oh, yarım saat ağladım. İyi geldi. Evde tektim, çatıya çıktım, biraz egzersiz yaptım. Daha doğrusu birkaç tane bacak bölgesini çalıştıracak hareketi ağırlıklarla birlikte çalıştım. Hani bir antrenman demeye dili varmaz kimsenin ama sadece kendimi denedim. Ben zaten yeme ve egzersiz konusunda sürekli kendimi deniyorum ve o yüzden çok bir hedefim yok yani. Ağırlık çalışıyorum, hemen kaslarım büyüsün, kocaman olsun, kilo alayım, ondan sonra yağım yansın, hepsi ortaya böyle zaten görünüş odaklı hedeflerim yok da. Şimdi 2 kaşık, 3 kaşık pilavın üstüne çıktığında gece uyku uyuyamayan kız bir kase dolusu, büyük bir kase dolusu pirinç pilavı yiyor ve yaklaşık 4,5 saat olmuş yiyeli. Saat 11'e falan gidiyor. Şu an 10.30'u geçtim. 11'e 20 var. Ve o kadar güzel tok tuttu ki beni. Çünkü yanına protein de eklemiştim. Biraz da sebzem vardı. Çok az yağım vardı. Demek ki o pilav yağlı olsa veya yağlı bir et yesem veya salatanın yağ miktarını artırsam bu tokluğu 6 saate bile taşıyabilirdim. Pirincin glisemik indeksi çok yüksek, hemen acıktırıyor. Yani evet, oturup pirinç kaşıklarsanız çok uzun süre tokluklar beklemeyin. Kan şekerinizin yavaş yavaş yükselip yavaş yavaş inmesini beklemeyin. Ama yanına zaten pilavın protein kaynakları ve sebzeler çok yakışıyor. Yani ve bulgur pilavını daha çok severim ama bulgur gaz yapıyor. Pirinç glutensiz olduğundan muhtemelen ben de gaz yapmadı. Bu da çok iyi. O kadar büyük bir tabak yiyip hiç gaz problemi yaşamamak benim için oldukça iyi bir deneyimdi. Ve 4-4,5-4 saat sonra bile, 4 saate aşkın süre geçtikten sonra bile hala egzersiz yapmaya enerjim vardı ve kan şekerim düşük değildi. Bana çok sık olur bu. Yemek yedikten sonra 3-4 saatin üzerinde vakit geçirsem doğal olarak acıktığım için egzersizi çıkaramam doğru düzgün. Pirincin epey avantajlı olduğunu düşünüyorum benim için ama sadece pirinçten bahsetmiyoruz bakın. Şu anlık bu deneyimim iyiydi yani. Şimdi de en korkulu besinlerinizden birini yiyeceğim. Canım da hafif tatlı bir şeyler istiyor ve şu an ona uygun, o kadar uygun bir açlığım var ki. Ve de üzerine değişik bir şey yapacağım.
Ha bir de ben pilavı bilerek yağ eklememiştim ve sebzeyi çok çok arttırmamıştım. Sindirimi çok çok uzatmamak için 3 saat sonra falan egzersiz yaparım bakalım nasıl oluyor diyordum. Ama o 3 saat 4,5 saate çıktı çünkü benim bir ağlama seansım yapmam gerekiyormuş. Yaptım, o da iyi geldi. O şekilde de biraz rahatladım. Egzersizde de biraz rahatladım. Kazanan biziz yani. Benim yaptığım tatlı bu. İrmik yoktu, bulgur koydum, gayet oldu. Yanına da fıstık ezmesiyle çok az protein tozunu karıştırdım. Hayalim böyle üzerine gezdirmekti. Protein tozunu önce biraz suyla kıvamını verirsem, sonra biraz tahin eklersem hayal ettiğim görüntü olabilir ama tadı bence çok yakışacak. Are you ready? Yemin ediyorum çok farklı ve çok iyi oldu. Bu ek porsiyonunu da sizin için yiyorum ben. Bunu yedim diye başıma hiçbir şey gelmeyecek. Hiçbir şey. Ben sütlü tatlıları <clears throat> şerbetli tatlılardan daha çok severim ve sadece muhallebisini yiyince fark ettim ki böyle egzersizden sonra gece açlıklarında falan muhallebi çok iyi gider ya.